Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, size bir lavanta modeli hazırladım arkadaşlar. Şöyle modelimi göstereyim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın 3 tane dal üzerine hazırlamış olduğum, şöyle arasını da göstereyim. Böyle lavantalarım çok hoş oldu arkadaşlar. Dut da diyebilirsiniz. Lavanta, dut çok güzel oldu. Şöyle bakın. Ütüye de giden gayet hoş ve güzel bir model. Arka tarafını da göstereyim. Şöyle ütülendiği takdirde hoş ve zarif duran bir model hazırladım. Şöyle bakın, çiçek buketi gibi çok hoş bir duruşu var. Böyle bu renk vardı ipler. Bunu tercih ettim. İstediğiniz renklerden yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde kolay bir çimen ve üzerine şöyle dalların üzerine de dutlarımızı hazırladık arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Farklı bir model oldu. Şöyle sallantılı halinde göstereyim. Fazla iri değil arkadaşlar. Modeli iri diyen arkadaşlar olursa şöyle alnı da düştüğünde sallantılı bir böyle çiçek buketi modelimiz. Bakın. Bir dahaki rengini de sarı yapacağız inşallah dutlarımızın. Böyle bu şekilde. Mor yaparak da gerçek lavanta görüntüsünü de verebilirsiniz. Böyle mavi tülbent üzerine bu renkler güzel oluyor arkadaşlar. Modelim bu. Hemen şimdi modelin anlatım kısmına geçerek nasıl yapıldığını tarif edelim. Evet, şöyle ikişer zincir çekerek tülbentimin kenar tığlama işlemini hazırlıyorum. 696 nolu videomda mevcut, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, ara mesafesi olarak bu şekilde 7 tane istediğiniz kadar kurabilirsiniz. Benimki örnek amaçlı ekranda güzel görsün diye bu şekilde biraz yakın yapacağım. Şimdi tığ battığımızın içine sık iğne ile sabitledik ya, hemen 5 tane zincir çekiyorum. Yuva yaparak başlıyoruz. Ara suyunu da hemen çimenin çiçeğin yuvasını yapınca göstereceğim. 5 zinciri çektikten sonra tığımı doladım. Bir tane atlayıp ikincisinin içerisine 2, şöyle 2 alarak trabzanımı hazırladım. Bu tığ battının içerisine 3 tane yapıyorum. Bakın 3 tane bu şekilde trabzan oluşturuyorum. Şöyle.
Hemen bir tane dolayıp yandakine iki tane yapacağım. Şöyle 2 ve 2. Toplamda 5 tane trabzanı yaptık bu şekilde. 7 tane zincir çekiyorum. 5, 6 ve 7. Hemen şöyle ters tarafına döndüm. Bu yapmış olduğum trabzanın ilk trabzanın tepe noktasına giriyorum ve bu şekilde yuvamızı oluşturduk. Bir zincirle düz tarafına dönüp sık iğne ile sabitledim. Şimdi buraya 3 tane dal yapacağım. Evet, 4 zincir çekerek 2 defa tığı doladım. Şöyle bakın 1, 2, 2, 4 seferde çekiyorum. Çünkü arkadaşlar bu dallar oturuyor üzerinin çiçeğini yapınca daha da kısaldığı için biraz şöyle uzun 4 seferde alınan trabzan. Evet, 5 zinciri çekiyorum buraya. Trabzanımın arasına kapattım. Şöyle 1, 2, 3 ve 4 zincir. Yuvanın içerisine girip sabitledim. Evet, bakın bu şekilde ilk dalımız hazır. Şöyle bakın sağda ve solda 4'er zincir eşit olacak. Aynısından buraya 3 tane yapacağım. Yine 4 zincirimi çekiyorum. 2 defa tığı doladım. Şöyle 1, 2, 2 ve 2. Şöyle kamerayı 4 zincir, pardon 5 zincir arkadaşlar yuva için. Evet, yine aynı şekilde buraya trabzanıma kapatıp ikinci dalımızı şöyle 4 zincirle tamamlayalım. Kapatıyorum. Evet, ikinci dalımız da hazır. Şimdi sıra üçüncü. 4 zincir çekerek başladım. 2 defa tığı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle 1, 2, 2 ve 2. 5 zincir. Yuvanın içerisine kapatıp şöyle. Dallar uzun gelmesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz kısalıyor, hem de o çiçekleri bu şekilde taşıyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar üçüncüyü de yaptık. Hemen dibine aşağı meyletmesin diye şöyle bir tane sık iğne yapıyorum bakın. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 5 zincirimi çektim. Bakın burada da bir sık iğne, sonda da bir sık iğne yaparak şöyle dallarımızı Destek verdik. Bir tane atlayıp ikincinin içerisine de girip tamamladık. Bu şekil oluştu bakın arkadaşlar. Şöyle hemen yuva yapımına başladık ya. Bu dallar yapımına başladık. Şimdi şu çimeni gösterelim iki tane de. Çimeni bu şekilde devam edecek. Evet, iki zincirimi çekiyorum. Bir defa tığımı doladım. Yuvanın içerisine girip 2 ve 2 aldım. Şimdi 4 zincir ve buraya trabzanın ara kısmına kapattım. 2 zincirimi çekip sıradaki yuvanın içerisine girip sabitliyorum. Evet, 2 zincir, bir defa tığı doladım. Sıradaki 2 2 alarak sabitledim. 4 zincir kapatıyorum. 2 zincir sıradakine hemen girdim. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar, daha önce çok yaptık sizlerle bu ara suyunu. Şöyle 2 zincir, bir defa tığı doluyorum. 2 ve 2. Şöyle 4 zincir kapattım. 2 zincir buraya yuvanın içerisine kapatıyorum. Evet, bu şekilde bakın ara suyu. Sonra 5 tane trabzandan oluşan, şöyle arasına da 5 zincirle geçiş yaptım. 5 tane trabzanın üzerine de 7 zincirli yuvaya 3 tane dal yapıp bu şekilde arkadaşlar çimeni devam ediyor. Şimdi biz lavantanın yapılışına geçelim. Evet, şöyle ilk dalın içerisine sık iğne ile ipimi sabitleyerek çiçeğimizin yapılışına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 dala da aynı şekilde çiçeğimizi yapacağız. 2 zincir çekerek başlıyoruz. Bir defa tığı doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2. 4 zincir. Buraya kirpiğimi kapattım. 2 zincirimi çekiyorum ve bu yeşil dalın içerisine girip bu şekilde yaprağı oluşturduk. 2 zincir, bir defa tığı doladım. Yuvaya giriyorum. 2 ve 2. 1 2 zincir, bir defa doladım. Bu trabzan bakın ikinci yaprağı için yuva oluşturuyor arkadaşlar. Şöyle 2, şöyle 2. Üst katın merdiveni gibi düşünün bu boş trabzanı. İkinci yaprağımız için yuva oluşuyor.
Tekrar bu ikinci yaptığımız ikili trabzanın içerisine kapatıyorum. Kirpiği oluşturduk. 2 zincir yuvaya. İlk trabzana yapıp bakın ikinci yaprağı da bu şekilde oluşuyor. Yapımı çok kolay ve görünüşü çok güzel bir lavanta arkadaşlar. Evet, şimdi yine iki zincirden trabzan yapacağız. Bu bizim üst kat merdivenimiz. Şimdi bu yapmış olduğumuz iki zincirli trabzana 3 tane yapacağız arkadaşlar. Bakın iki zincirimi tekrar çekiyorum. Şöyle yapmış olduğum bu trabzan yuvasına 2 2 alarak trabzanımı yaptım. 4 zincir kapatıyorum ara kısmından. Şöyle tekrar 2 zincir buraya, alttaki yuvaya kapatıp ilk yaprağımızı yaptık. Aynısından buraya 3 tane yapacağım. Şöyle açıp tırnağınızla gösterebiliriz. Evet, bir defa tığı doladım. Şöyle 2 ve 2, 4 zincir kapatıyorum buraya. 2 zincir. Yuvanın içerisine girdim. Sabitledim. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım ve 2 ve 2. 4 zincirimi çekiyorum. Trabzanın ara kısmından kapatıyorum. Şöyle 2 zincir ve yuvanın içerisine sabitledim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burası önemli. Yoksa düzgün durmaz bu şekilde. 2 tane sık iğne yapıyorum. Bakın burası püf noktası. Şöyle yaprağımızı güzel gösteren olay buradaki iki sık iğne. İki sık iğne yaptıktan sonra bir alta da sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şu yaprağın aynısını buraya yapacağım. Bakın öbür işini, simetrisini iki zincir aynı şekilde 2 ve 2, 4 zincir kapattım buraya. 2 zincir buraya. Şimdi bakın aynı şekilde yine iki tane sık iğneyi buraya yapıyorum. Bir sık iğne ile iniş yapıyorum. Bakın kendini şöyle sağ yaparken yamulmuş gibi dursa da bu şekil çok güzel gösteriyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın ilk yapmış olduğumuz bu yaprağın karşı simetrisini de yapalım. Şöyle iki zincirimi çekiyorum. Bir defa tığı doladım ve 2 ve 2. 4 zincir.
Evet. Şimdi iki tane zinciri çekip yeşil yuvaya kapattım. Evet. Yavaş yavaş inşallah anlaşılır bir şekilde anlattım. 4 zincir geçiş köprümüz. Şöyle bakın 4 zincirle diğer dalımıza geçiş yaptık. Şöyle. Bakın ilk dalımız hazır. Diğer dalları da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım ve şöyle 2 2 olarak trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir. Buraya kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde. İlk yaprak hazır. 2 zincir, bir defa tığı doladım. Şöyle 2, şöyle 2. 2 zincir, bir defa tığı doladım. Bakın. Şöyle üst üste iki tane ikili trabzan gibi olacak. Şöyle 4 zincir ve ara kısmına kirpik olarak kapattım. 2 zincirle yaprağımızı tamamlıyoruz. Şöyle yuvaya girdik. Evet, şimdi tekrar 2 zincirle trabzan yapıp yuva oluşturacağız bunu. Bakın, kenarda bu şekilde iki tane olunca üçüncüye 3 tane buraya yaprak yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakın. 2 ve 2. 4 zinciri kapatıyorum. Şöyle iki tane zincirimi çekip buraya sabitledim. 2 zincir buraya. Şöyle arkadaşlar. 2 ve 2. 1 2 3 4 zincir. Kapatıyorum. 1 2 zincir. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi üçüncüyü de yapalım. Aynı yuvanın içerisine 3 tane bu yapraktan yapacağız. 1 2 3 ve 4. Tekrar 2 zincirle yuvaya girdim. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde oldu ya. Demin de söylediğim gibi bu yuvanın içine iki tane sık iğne yapalım ki bu yapraklar aşağı meyletmesin. Şu yukarı doğru güzel dursun. Şu ikinci yaprağı yapmak için karşılığını alttaki aynı yuvanın içine sık iğne ile indim. Şöyle iki zincir, bir defa tığı dolayıp şöyle 2 2 bakın trabzanımı oluşturdum.
4 zincir kapatıyorum. Evet, 2 zincirle bu sarı yuvaya inip tamamladım. Bakın üstte yapmıştık ya sık iğne. Yine aynı şekilde bu dip kısmına sarı yuvamıza sık iğne yapıyoruz. Şöyle bakın, hem dalı sabitleyip güzel durduruyor. O şekilde sık iğne ile inelim. Güzel dursun. Evet, son yaprağımızı da şöyle 2 2 olarak trabzanını yaptık. Kirpiği ve 2 zincir. Hemen yeşil dalın içine kapatıyorum. 5 tane zincir. Pardon, 4 tane çekiyorum arkadaşlar. Şöyle sonuncu dalımızın bu 5 zincirli yuvamızın da içine giriyorum. Bakın ikinciyi de, ikinci lavantamızın yaprağını da bu şekilde yaptık. Bu üçüncüyü de ben tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Aynı işlem. Bakın bunun aynılarını yapacağız ve vakit de fazla gitmesin. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Şöyle bakın. Dutlarımız hazır ve ipinizi güzel esnetin arkadaşlar. Bakın şöyle dal kısmı çok uzun gibi duruyordu. Böyle dutlarını yapınca bayağı oturdu ve kısaldı. Hatta 5 seferde alarak daha uzun böyle sallantısı olan bir dal dahi hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim yakın plan. Ara suyumu biliyorsunuz. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da sizler için daha önce hazırladım. Kırmızı lavantamız, dutumuz, ismini ne koymak isterseniz. Şöyle alnına dökülünce bu tür biraz hafif irice, o kadar ipi esnetmemize rağmen şöyle alnına dökülen, güzel duran bir model olma isteyenler için hoş bir model arkadaşlar. Dediğim gibi ara kısmını böyle 9'a kadar çıkartabilirsiniz. Şu alnına dökülen sallantılı model isteyenler için hoş ve zarif oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, modelimiz bu. Sizler de emekler için beğeni, yorum yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir de şöyle beyaz üzerinde de bakın hangisi ışığa güzel gözüküyorsa gözünüze. O şekilde.
Evet. İnşallah arkadaşlar yavaş yavaş böyle yeni modellerin çekilişine de başlayacağım. Şöyle elimden daha güzel görünür diye. Allah'a emanet olun. Tekrar hoşça kalın.